İsmim Hikmet Gürler. Çiftçilikle uğraşıyorum. Kırşehir ili Boztepe ilçesine bağlı Harmanaltı köyünün nüfusuna kayıtlıyım. Ee, evli, üç çocuk babasıyım. Çiftçilikle uğraşmaktayım. Ee, köyümüz Kırşehir merkeze otuz beş kilometre, ilçemize on üç kilometre uzaklıkta. Ee, köyüm e, büyük oranda hayvancılık ve çiftçilikle uğraşmakta. Ee, bizim burada kışlar çok sert geçer. Yazlarda kurak geçer. Ee, ona ilaveten hani fazla çiftçiliğe yöneldiğimizden e, arpa, buğday ve diğer ürünleri fazla ekip de son yıllarda kuraklıktan dolayı bir ürün e, alamadığımızdan dolayı hayvancılığa yöneldik. E, yapmış olduğumuz bu hayvancılıkta da e, diyebilirim ki Kırşehir Türkiye'nin marka haline geldi. Bu markayı yapan bölgede bizim bu bölgemiz. Ee, çok güzel randıman alıyoruz. Arkamdan gördüğünüz hayvanlar e, ala çeşidi, Holstein cinsi bir çeşittir. Türkiye gelende bunu fazla etlendiremezler ama şu an ben baktım, deneme amaçlı bir yirmi tane aldım. Baktım çok da güzel etlendirdiler. Bunları yarın da götürüp et balık kurumuna Allah izin verirse kestirmeyi düşünüyoruz. İşletmeyi daha önce herkes işletme kurarken tabii bu işin acemisi olduğumuz için herkes köyde evinin kenarında ya da kendi küçük mandırasında on beş tane hayvan, yirmi tane hayvan, otuz tane hayvanla başladı. Ben kendi evimde iki tane daha orada benim açık besim var. Açık besi diye biz burada adlandırıyoruz. İşletmem var. O işletmeler küçük olduğu için iki bin on sekiz yılında Konya Ovası Projesi adı altında bir proje çıkarttı Tarım Bakanlığı. Ben de buna müracaat ettim. Hoşuma gitti. yirmi dönüm arazi aldım burada. yirmi dönüm tarla aldım. Vasfını değiştirdim. Arazi haline geldim. Ruhsatını aldım. İskanını aldım. Bu projeyi kurdum. Konya Ovası projesinden yaptım. yüzde elli hibe destekli yaptım. yüz elli başlık. Sıyırıcılı, septik çukurlu. Gördüğünüz üzere şu an dışarıda otuz üç dereceye yakın bir sıcaklık var. Ama içerisi çok serin, çok güzel. Hayvan akşamları dışarıda temiz havasını alıyor. Gün, gündüz güneşte kendini korumak için e, içeride yatıyor. Şöyle söyleyeyim, yem, e, kaba yemi Genellikle kaba yemi biz kendimiz karşılamaya çalışıyoruz. Kaba yem içerisinde tabii buna e, besinin içerisinde olmazsa olmazı saman. Samanımızı biz kendimiz temin etmeye çalışıyoruz. Onun e, haricinde ilaveten e, yeşil yem bitkisi olarak yulaf ekiyoruz. File, fiye ekiyoruz. E, şu an dışarıda da gösterebilirim. yirmi dönüm üzerindeki beş dönümüne kurduğum açık besinin haricindeki on beş dönümü de yulaf yaptım ve yarın onun biçimini yapacağım. Ee, işte diğer feni yem olarak tabir ettiğimiz yemleri de dışarıdan tedarik ediyoruz. Ee, bu sene iki üç senedir bir kuraklık nedeniyle tabii e, ektiğimiz tarlalardan fazla bir ürün elde edemedik. Arpa yönünden biz çok e, sıkıştık. E, zor durumda kaldık. Sağ olsun Toprak Mahsulleri Ofisi bize bu konuda çok destekleri oldu. E, piyasanın yüzde elli, yüzde altmış altında bize destek sundular. Arpa, arpalarımızı verdiler. Diğer yemi de e, yem bayileri eskiden vadeli veriyorlardı. Bu senelerde vadelerini kaldırdılar. E, onda sağ olsun Ziraat Bankası'nın bize verdiği çeklerle yedi ay sekiz aylık bir çekle yemimizi tedarik ediyoruz. Onun haricinde e, Tarım Kredi bünyesinde e, üye kaydı, şey üye olarak oraya kayıt yapmış olduğumuzdan dolayı e, Tarım Kredi Müdürlüğü'nden de arpamızı temin etmeye çalıştırdık ve bu seneyi e, zor da olsa başardık. E, vallahi şimdi ilk önce e, bu işe ilk başladığımızda hani ne nasıl olur, nasıl şekil olur, hani e, bir yere gittiğimizde bir işletme gördüğümüzde ona devamlı bakardık. Hani bu bir insanın bir genetiğinden mi olur, kültüründen mi olur, nasıl? Bizim gözümüz, e, bizim bu çevre, Boztepe içerisindeki bu çevrenin gözü hep hayvancılıkta. Biz bir domates fideyi yetiştiremeyiz ama ölmekte olan bir hayvanı bize teslim edip yetiştirip e, bu hale getiririz. E, onun için e, bu işin tam tecrübesini almış bulunmaktayız. Hani şu an bana e, imkan, imkanlar doğrultusunda bu imkanları da sağ olsun Ziraat Bankası tarafından e, yapmak e, bulunmaktayız. E, yani şimdi ben alayı aldım, yetiştirdim, memnunum ama bundan sonraki işi daha profesyonel yapacağımdan eminim ben. Daha sağlam basarım. Hayvancılık, evet, evet çok da gelişiyor. Çok güzel gelişiyor. Hani ben şöyle tabir ediyorum, o da benim sözüm. Ee, Kırşehir bir fabrika şehri ama pacasız fabrikalar. Pacasız fabrikalar da dediğimiz bu işletmeler.
Ee, vallahi şöyle e, söyleyebilirim. Herhalde bizim Boztepe ilçesinde bir kırk bine yakın büyükbaş sadece besi hayvan mevcuttur yani. Harmanaltı'nda da e, hani Boztepe ilçesi dediğimde şöyle e, on üç tane köyü var. Hani bir ilçede elli köy, altmış köy ama bizimkinde on üç tane köyümüz var. E, Harmanaltı köyümüzde de beş bin altı bin tane yakın bir hayvanımız vardır yani. Sadece bizim komşu köy ama merkeze bağlı Körpınar diye bir köyümüz var. On, o, o köyde yaklaşık sadece otuz bin hayvan var. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Teşekkür ederim.